Herkese merhaba. Londra'da baygaga videolarımın yedincisiyle sizlerleyim. Bu videomuzda Çin Sokağı, Londra'nın en ünlü meydanlarından Piccadilly Meydanı ve bir müzikal şehri olan Londra'daki ilk müzikalimiz Aslan Kral. Keyifli seyirler.
Şimdi Çin Mahallesi'ne gidiyoruz.
Size Çin işte.
Rüzgarın tek düştüğü yer. <laughs> Bir sokak daha var böyle. İçerilerde de aynı şekilde devam ediyor. Sol tarafta da var. Bunun bir paralelinde de böyle bir sokak var. Pekin ördekleri şurada. Nerede görünür? Oo, bu kasino. Şöyle küçük bir yer daha var sokak.
Piccadilly Meydanı. Burası da İngiltere'nin en önemli meydanında. Biz burada ayrıldık, gezdik. Bakın böyle ekranları var. Şimdi müzikale doğru gidiyoruz.
All the way to the Z's. If you want to see the show, say yeah. Oh my God, I just heard only two people over here. Ladies
M and M'in önünde sıra var dedi. Gerçekten öyle. Lego'da da öyle. <laughs>
Kalbimde sessizce.
Evet, bakın.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum.
Allah Allah. İngiltere'de bir marketteyiz.
Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Şekerleme marketi. Bizim sesimiz var.
Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Niye bilmiyorum ama <laughs> bir garip oldum yani. Evet, böyle bir yerde. Yani iz-, çok kalabalıktı gerçekten. Bütün müzikallere inanılmaz derecede sıra var. Hepsi farklı yerlerde oynatılıyor. Hepsinin ayrı yerleri var. Hepsinin böyle ışıklı afişleri var. Muazzam, gerçekten muazzam.
That make you?
Irrelevant.
Where is this?
One day you.
Up or looking down.
But certainly!
About a lion. Lions eat guys like us.
But it's